Merhaba sevgili dostlar, Cansu'nun Hobi Dünyası'ndan herkese merhaba. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte akvaryumlardaki canlı bitkilerimizin nasıl fotosentez yaptıklarını, yani suya nasıl oksijen verdiklerini birlikte görmek amacıyla böyle bir video hazırladım. Şöyle gördüğünüz üzere arkadaşlar, bitkilerin dallarından ve köklerinden yukarıya doğru baloncuklar çıkıyor ve bu da bitkilerimizin fotosentez yaptığı manasına geliyor. Arkadaşlar şöyle gördüğünüz gibi yukarıya ufak ufak baloncuklar şöyle çıkıyor. Bakın, dikkatli baktığınız zaman baloncukları siz de görebileceksiniz ki bazı bitkiler çok fazla oksijen veriyor. Yani fotosentez yapıyor. Şöyle diğer bitkilerimizi de görelim. Gördüğünüz gibi bakın şurada ince ince yukarıya doğru baloncukların çıktığını fark edeceksiniz. Arkadaşlar bu şekilde bitkilerimiz suya oksijen sağlıyor ve suyumuzun oksijensiz kalmasını engellemiş oluyoruz. Eğer ki canlı doğuran ya da işte böyle beta akvaryumu kurmak istiyorsak canlı bitkinin burada önemini görmüş olduk. Arkadaşlar düzenli su ihtiyacını karşılayan ve güneş enerjisinden faydalanan bitkiler karbondioksit ve suya basit şekerleme ve oksijene dönüştürmektedir. Böylece beslenme gerçekleşiyor. Gerçekleşen bu olayın adına da fotosentez deniyor. Yani canlılarımız için faydalı, akvaryumlarımız için faydalı bir oluşum. Arkadaşlar dediğim gibi siz de ufak akvaryumlar kurduğunuz zaman pipo filtre ya da iç filtre kullanmadığınız durumlarda güzel şekilde tesisatlarla, yani led ışıklar, bunlar için bitkiler için özel üretilmiş led ışıklarla canlı bitkilerimizi sağlıklı bir şekilde büyütebiliriz. Hem de suya oksijen sağlamış oluruz. Arkadaşlar bunu size göstermek ve paylaşmak istedim. İnşallah beğenirsiniz. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenilerinizi eksiltmezseniz çok mutlu olurum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.